Kardeşim deneyeceğimiz taş iki kilo, pardon iki bin yüz yetmiş liralık bir taş. Güzel bir taş. Orta sertlikteki olan bir taş bu. Bu beyaz taş değil arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne ince makine yağını dökeceğiz. Şöyle az bir yağ sıkalım. Bu yağ yedikçe rengi kararacak bunun.
Ha, birden fazla oldu ya.
Evet. Rengi kararmaya başladı. Bu bunu çekecek. Şimdi elimizde makinede ağzını açtığımız bir bıçak var. Şöyle çapaklarını falan görürsünüz üstünde. Biz bunu deneme için sürekli biliyoruz, açıyoruz. Bu makinede ağzını açtık ama gördüğünüz gibi kesmiyor. Hemen çapağını bir dökelim bunda. Bakalım. Evet, metal tozlar dökmeye başladı bıçak. Çapaklar iniyor. Bir de arkasını deneyelim. Bakalım aynı verimi arkasından alabilecek miyiz? Sıkalım makine yağımızı. Arkasını da deneyelim. Evet, arkası da gayet güzel tutuyor. Bıçağımızı şöyle bir silelim.
Size de kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Bakalım bir keskinliğine bıçağımızın. Bakın masat dahi kullanmadık. Bir de masat atalım. Bir de deri masat sürelim. üç beş dakikada Beşiktaş.